Sen bana söyle, ben nerede gideyim? Daha uzak. Daha uzağa git, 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 git. Ben seninle geleceğim. Geri git. Bak bir şey var burada.
Acıyor mu ayaklar orada? Ha?
Evet ama buradan gittik için acıttı.
Ne yaptınız şimdi? Nereye gittiniz geldiniz siz?
Oraya kadar buraya.
<laughs>
<laughs> Komik.
Komikler sizi. Bak ya. Nerede sizin ayakkabılarınız?
Yerde.
Niye yerde? Niye giymiyorsunuz? Bak.
Aslında ama çünkü biz azıcık bir şey kaçtı ayağımıza.
Niye ayakkabı giymiyorsunuz ikiniz de? Ayağınıza bir şey kaçtı. Peki.
<laughs>
Sizi gidiler sizi. Cugu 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 cugu.
Alın. Dur. Bakalım. Şunu size vereyim.
Dört. Kaçtı.
Tamam. Kahveyi. Şeyde. Bir bir şey bulalım. Hot making this. Yeah. Really hot making this. Because I was running around while that.
Oo, nedir bu?
It's a nest for birds.
Ha, kuşlar için. Yuva mı bu?
Uh-huh.
Çok güzelmiş ya. Kuş yuvası mı? Hangi kuşu gelecek buna?
All the birds.
Ha, bütün hepsi için. Peki kuşların yuvası neden böyle yerde de ağaçta değil?
Because some birds like it on the ground, some birds like it in the trees.
Okay. Siz ne diyeceksiniz bu konuda hakkında?
Bunlar ikinci yiyeceğiz.
Onları mı yiyeceğiz? Elinizdeki nedir? Bakayım.
Bir şey yok.
O elin değil, öbür elinden bahsediyorum. Ha, ne bunlar?
Burada. Not.
Aa, fıstık mı buldun?
Yiyecek. Make a nest for different birds, right?
Evet.
Welcome.
Bu bir kuş yuvasıymış. Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi bugünkü aktivitemizde kuş yuvası. Parkta nasıl zaman geçiyor? Takriben 20 dakika, yani yarım saate yakındır. Ben hepsini tabii size göstermedim. Burada kuş yuvası yapılıyor. Yuvamız da şurada arkamızda kaldı. Gördünüz.
Doktora.
Mama. Rama.